Sana şiir yazasım yok. Düşlerimdeki sen, düş kırıklığım sen. Sana sitem edemem. İçim kanar, elim kopar. Yoksan göğüm kararır. Üzüm karası saçların, boynunda beli kurgan, sevdama boyun vuran, anılara kahır etsem, dilim lal olur, haşa der. Can evime har düşer. Hayalimdeki sen, hayallerimi yıkan sen. And içsem, anmasam adını. Amansız yar yarası, kapanmaz devasız yarim. Yoksun, yoksun, yok oluyorum. Sefil, pejmürde, sarhoşum. Ha içmişim, ha içmemişim. Kime ne? Sensizlikle yanmış kavrulmuşum. Bir hayale öyle tutulmuşum. Dert olur yazsam, yazmasam. Bu benim tek kişilik sevdam. Doğudan doğuyorsun. Ezan sesiyle huşudayım yine. Gözlerimle kamaşan suretinle. Sağanak sağanak iniyorsun yeryüzüne. Gelsene, gelsene, hadi gelsene.
Dokun narin yüreğime. Dokun narin ellerinle yüzüme. Dokun, dokun yaralı kalbime. İnsafa gel de ağla halime. İnsafa gel de ağla halime. Ağla halime. Evde kal Türkiye. Evde kal. Sağlık çalışanlarımız için, bize emek verenler için, bizim için evini, yuvasını, çoluğunu, çocuğunu göremeyenler sağlık çalışanlarımız için, askerlerimiz için, polislerimiz için, marketçilerimiz için, sokak temizleyicilerimiz için, belediye görevlilerimiz için ve bizler için seferber olan, gönül seferberliği yapan herkes için evde kal. Onlara minnet borcumuz var. Bu zor günlerde bizim bize ihtiyacımız var. Lütfen sağlıklı kalalım ve evde kalalım.